Netleştir onu, netleştir. Dur dur sileyim bunu da arkadaşlar bir dakika. Aman Allah'ım ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Bakalım şimdi abi.
Osmanlıcı. Ortadan da bir tane kurşun gibi bir şey girmiş şuna.
Şimdi göster abi avucunun içinde.
Şimdi göstereyim, dur. Dur.
Dur. Osmanlı tuğrasını görüyor musun?
Tarihi yazıyor önüne ama.
Fotoğraf çekelim abi. Şimdi netleş. Benzetemedim bozuk para.
Burada var ha. Bak şuradan da bir darbeyi yemiş. İnanmıyorum size ya.
İki etti abi.
Bu büyük ihtimalle 1800 liraya ait olabilir yani. Çok eski de değil. Değil mi? Yanlış mıyım?
Onun tarihini şey yaparız, buluruz.
10 numara var. Ciddi söylüyorum size ya. Ben size dedim ha, burada var dedim yani. Şu Osmanlıca yazılmış. Şu tarihe bakmak lazım. Bak şurada tam Osmanlıca.
İşte bu yüzden bakmak lazım toprağın altına. Nasıl? Bak şimdi. Işık vursun abi.
Işık vursun aynen.
Abi ışıktan bir çıksın. Ha bu da. Şuraya gelir misin abi?
Parlıyor mu? Daha mı iyi oluyor?
Tabi tabi. Bir böyle. Bir de Osmanlı tuğrasını da gösterelim. Para ezilmiş bir de yani, biliyor musun?
Ezilmiş. Ezilmiş.
Bak şurada bir kabartı var. İşte bu ezilmiş. Şu arkadan bir darbe görmüş. Şurada çöküntü var. Ne yazıyor?
Benim tahminim 1800 yıllara ait.
Bak başak işareti var bunda da abi.
Öyle mi?
Tabi. Şuraya görüyor musun? Başak. Tarih var altında zaten.
Döşemişler. İşte var işte de Osmanlıca.
Evet. İşte bunu bu kadar ince yapmışlar. Osmanlı arşivlerini incelediğin zaman tarihinde bulursun. Maşallah. Akıyor. Allah Osmanlı'dan razı olsun.
Bir şey diyeceğim. Bu kadar yüzeyde çıkması da ilginç. Burada olabilir mi acaba dağılmış?